Azıcık bir sakin olsana sen.
Ne sakini ya? He? Ne sakini?
Eğer neler olup bittiğini bana anlatmazsan bütün gördüklerini gider amcana anlatırım.
Kızın aklı başında değil. Dört gözle seni bekliyor şimdi.
O kızı yakalattığınızı söylemiştiniz.
Yer Gök Aşk yeni bölümüyle Pazartesi akşamı Fox'ta.
AKL sıralı otogaz sistemlerinin sunduğu Yer Gök Aşk devam ediyor.
Kalk annem kalk. Kalk, neredeyse tutuşuyormuşsun. Ya utanıyorum senden, anladın mı? Utanıyorum.
Ölümü öp kullanma.